Bir zamanlar ormanda yaşayan meraklı bir fare ve bilge bir baykuş vardı. Meraklı fare her zaman yeni şeyler keşfetmek isteyen bir ruha sahipti. Ormanda dolaşırken her türlü bitkiye ve hayvana ilgi gösterirdi. Ancak çok dikkatsiz davrandığı için bazen tehlikeli durumlarla karşı karşıya kalıyordu. Meraklı fare bir gün ormanda yürürken gördüğü en güzel meyveye ulaşmak için bir nehir geçmesi gerektiğini fark etti. Ancak nehir oldukça hızlı akıyordu ve fare için oldukça tehlikeliydi. Yine de merakı onu engellemedi ve nehrin kenarına doğru ilerledi. Tam bu sırada karşısına bilge baykuş çıktı. Baykuş, meraklı fareyi izledikten sonra ona seslendi. "Meraklı fare, ne yapıyorsun? Bu nehir çok tehlikeli. Geçmemelisin." Ancak meraklı fare dinlemeyi reddetti ve hala meyveye ulaşmak istediğini söyledi. Baykuş onun inatçı olduğunu anladı ve ona bir öğüt verdi. "Eğer gerçekten o meyveye ulaşmak istiyorsan acele etme. Önce nehrin hızını ve akışını anlamaya çalış. Sonra nasıl güvenli bir şekilde geçebileceğini planla." Meraklı fare baykuşun sözlerini dinlemeye karar verdi. Nehir kenarına oturdu ve nehrin hareketini gözlemlemeye başladı. Nehrin nasıl döndüğünü, kayaların nerede olduğunu ve suyun hızının nasıl değiştiğini inceledi. Daha sonra güvenli bir yol belirlemek için kendi planını oluşturdu. Uzun bir süre gözlem yaptıktan ve plan yaptıktan sonra fare nehire yaklaştı ve dikkatlice geçmeye başladı. Planını uygularken bile dikkatli olmayı ihmal etmedi ve nihayet güvenli bir şekilde karşı kıyıya ulaştı. Meyveye ulaştığında büyük bir mutluluk yaşadı. Artık baykuşun öğütlerini dinlemeyi ve acele etmemeyi öğrenmişti.
O günden sonra her şeyi anında yapmak yerine önce durumları değerlendirmeyi, gözlem yapmayı ve planlamayı öğrendi. Bu deneyim meraklı fareye hayatı boyunca eşlik etti. Artık ormanda gezinirken daha dikkatli ve bilge bir şekilde davranıyordu. Kendi güvenliği ve başkalarınınkini riske atmadan yeni şeyler keşfetmeyi öğrenmişti. Ve işte meraklı fare ve bilge baykuşun hikayesi önemli bir dersle sona erdi. Her zaman merak edin ve keşfedin. Ancak her adımınızı düşünerek dikkatli ve bilgece atın. Bu şekilde hayatınız boyunca başarı ve mutlulukla dolu bir yolculuk geçirebilirsiniz.